Geldiniz. Nitro Türk kanalında yeni maçlarla yine karşınızdayız sevgili Nitro Türk ailesi. Takım kısmımız şu anda Salih kardeşim çok güzel kasmaya başladı. Ben de yetişmeye çalışıyorum. Malum bir tane daha kanalımız var. Onunla da uğraşmak zorundayız. 25.000 ben kasmışım. 108.000 Salih Reis kasmış. Teşekkür ediyoruz. Halim bu ara performansı düşmüş. Alp Bora izinli. Samuray 58, Sude bunlar bir dönem oynayamayacaklarını belirttiler. O yüzden Sinan da izinli. Biz kim varsa onunla kupa almak için kasmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım, arkanıza yaslanın. Patates edeceğiz bunları. Patates. Patatesko. Evet sevgili dostlar, hafta sonu geliyor. Hepinize hayırlı hafta sonları, iyi hafta sonları diliyorum. Kazasız belasız, bol bereketli. Beyhan Saray. Berhan Saray. Gol ben iki takımından Beyhan. Biraz tehlikeli bir renk geldi. Golü yedim bile. Ne olacağını anlamadan ona da bir gol attım. Beyhan. Oo. Adamın şutu 1500 kilometre hızla gitti. Yakalayamadım. Seni kurnaz, seni kurnaz. Hop. Yemedi bizi. Bizi yemeye çalışıyor Beyhan Sarı. Beyhan Sarı bacak arasından attım, yıkıldı. Ters yön, ters yön. İkinci ters yönünü kurtardım. Üçüncü de bacak arasından ters yöndeyken attım. Beyhanko, Beyhanko aşırttı, 4-3 oldu. Beyhan çift golle baktı ki bu arkadaşı patates edemeyeceğiz. <laughs> Beyhanko, Beyhanko. Büyük kafası kaldı. Biyo kalmıştı zaten. <laughs> Delirdi, delirdi, delirdi. Kafayı yemek üzere. Bombayı atayım da bari patlasın Beyhan. Çift gole bastım. 6-5. 7-5 <laughs> oldu. Beyhan gollerin nasıl geldiğini anlayamadı. Ah Beyhan. <laughs> 8-5, 8-5. Bacak arasından kaleyi dondurdu. Beyhanko. Alejandro'nun amcası. Ulan niye vuramıyorum? Vurmam lazım. <laughs> Vurmam lazım. Vurmam lazım. <laughs> Vuramadım. Beyhanko gücü de bitmedi. 10'a 5 oldu. 10'a 5. 10 geliyorum. 16. Beyhanko. <laughs> 11 oldu. Aşırttım. Kendi kalesine attı. 11-7. 11-7. 11-7. Beyhanko. <laughs> Patates olduk ama gol ben iki takımından. Beyhan çok iyi oyuncu. Gerçekten kıran kırana çok zevk aldığım bir maç oldu. Tebrik ediyorum kardeşimi. Ama gücümüz ortak yani yüksekti yani. Onun gücü bizden çok yüksekti. O yüzden güzel bir maç oldu. Hadi bakalım arkanıza yaslanın. Patates olduk. Patates. Oyuncu. Oyuncu 537. Oyuncu 537 bıyık bırakmış. Tek gözü nerede bunun? Bombayı attı, patlattı ikimizi de. Seni kurnaz, seni kurnaz. Bak. Uçarak geldim. Saçlarına jöle çekmiş. <laughs> Gel buraya, bıyıklarını yolacağım dedim sana. 2-2 oldu. Vay teleskop göz, vay teleskop göz. Bıyıkları çift gol bana. <laughs> Çift golünü patlattım, aklı gitti. Oo, ateşli su şutunu da patlattım. Aklı gidecek yerde kalmadı çünkü akıllı yok artık. Akıl gidemedi. Bak. Vay uyanık. 6-3. Aşağı. Yeneceğim dedi seni. 6-4 oldu. Gel buraya bir fake atayım bakayım o bıyıklardan geçiyor mu? Büyük kale yaptım. Kendi kalesine attı. Seni patatesko yapacağım demiştim. Gel yanıma. <laughs> Bırakunuz çok güzel bir smaç yaptı yalnız. Bak hareketlere bak. 8-5 oldu. 8-5 oldu. Taraftarımız da çoğaldı. 9-5 oldu. Bir bomba attım. Meşale gibi dönüyor. <laughs> Seni uyanık. 10'a 5. 10'a 5 oldu. 10'a 5 oldu. 10'a 5. Teleskop gözlük. Bıyıklarını yolacağım dediğim yine gol yedik be. Oo, 16. 16 dedi. Kafasından sektirdiğim 11. Ben gol atmaktan bıktım. Bu bıyıklı yemekten bıkmadı. <laughs> 12-6, 13 gelir mi dediler. Tavandan aşırttım, 13 oldu. 14-6, ben saymaktan yoruldum. Bu kerkenez yemekten. <laughs> Bir türlü yorulamadı, bir türlü yorulamadı. 14-7. Çok kızmış, çok kızmış ama benim de birkaç hareketim olacak ona. İğne deliğinden atarım reis. 16-7, oyunu bırakmasını bekliyorum. 17 oldu. 20'ye taraftar meşale yakacaktı. Zaman yetmedi. Patates ettik, patates.
Evet sevgili Nitro Türk ailesi, herkes yerindeyse biliyorsunuz, yeni izleyenler için söylüyorum, Şampiyonlar Ligi'ni şu anda kasmıyoruz. Ligden düşme çabasındayım. En alt orta liglerden tekrar gaza basacağım. O yüzden çok fazla ligi kovalamıyoruz. Takım kısmında mücadelemiz var. Ligde birkaç tane şampiyonluk almak için gaza basacağım. Niye? Çünkü izleyenler çoğaldı. Hadi bakalım başlıyoruz. Saflarımızı sıklaştırdığımıza göre artık günlük 200-300 kişiye hitap ediyorsak her gün video atmamız lazım bu kardeşlerimize, bu dostlarımıza. Affetmez reis. Közlerine bak. Boncuk boncuk. Kuyruğuna da bir şey takmış. Affetmez. Beni gördü korktu. <laughs> Bayılttım affetmezi, affetmedim. <laughs> Affetmez de biraz makarı yapmak istiyorum. Beni görünce şaşırdı. <laughs> 2-0. 2-0 oldu. Affetmez reis. Smaç vurdum. Pörtlek gözlerine denk geldi. Vay uyanık vay. <laughs> Hop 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 hop. <laughs> 3-0 3-0 3-1 oldu. Affetmez reis. Oo, nereden tuttu topu? Nereden tuttuğunu ben göremedim. O da görmemiştir. <laughs> Affetmez reis zıplayan prensese dönüştü. Patates edeceğim onu. Patates. Gel buraya. Affetmez reis attı. <laughs> Aşırttım ama yemedi bak. Vay kurnaz. Seni kurnaz, seni kurnaz. Beni takip ediyorsun he. <laughs> Aferin. Rakibi küçümsersen tehlikeli işler yaparsın reis. 6-3, 6-3. Büyük topu attı. Buradan sana maçı bırakmam affetmez reis. Patlattım reisi. Patlattım. Vay kurna. Çat. Aa. Olamaz. Böyle bir şey olamaz. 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 Affetmez reis bizi patates etti. Patates etti bizi, patates. Küçük. Çekil kaleden, affetmez reis. Son hamlesiyle bizi patates etti. Tebrik ediyorum sana reis. 8-7 bitti. Hadi bakalım son maçımızı yapalım.
İngiliz atasözü dermiş ki asla rakibini küçümseme. Tövbe, biz de zaten kimseyi küçümsemiyoruz ama hani makara yapıyoruz yani. Hadi bakalım bir eyvah, yine K4XW geldi. Son Osmanlı takımından bu arkadaşı göndermişler. <laughs> Bacak arasından atacaktım, kendini attırdım. 1-0'dı, 2-0 oldu. K4 öğren de gel dedi bana. Öğren de gel dedi. Golünü yedi K4. Bu sanki sınıftan kaçmış bir arkadaşa benziyor. Dersten de kaçmış olabilir. Baba parasıyla bir karakter almış. <laughs> Kaleyi kapattı kurnaz. Kaleyi kapattı. 4-2, istersen kaleye duvar ör. Yine fark etmez reis. Kendi kalene attırırım. Kendi kalene. 4-3. Uçarak vuracaktım. Zıplayarak geldi kerken. Dikenlerine batıyorum. <laughs> 4-4. Üst taraftan yemiyor yalnız. Vur vurmalı ulan, vursana lan, vur lan, vur lan. Vay kurnaz. 5-4. Bu maçı almamız lazım. Avans veriyorum. Kerkenez ayıkamadı daha işi. Daha ayıkamadı. <laughs> Ayıkamadı. Birazdan patates edeceğim, haberi yok. <laughs> 7-4, 7-4. Güçlerin hepsini kullanmasını bekliyorum. 8-4. Çok konuştuk. Çok konuştuk, gol yiyeceğiz. Çok konuştuk. Çift gol, çift gol, büyük büyük gol. 7-8. Bombayı atıyorum, bayıltıyorum ve golümü atamıyorum. <laughs> Girdi yine deliğinden. 8-7, 8-7. 8-7. Herkes klonu yaptı. Kime girecek belli belli değil. <laughs> Oo, çok güzel bir maçtı gerçekten. Son anda güçlerin stratejisi oyunu berabere bitirdi. Sevgili Nitro Türk ailesi, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmak, beğeni yapmak, yorum yapmak, abone olmak her şey ücretsiz biliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.